Evet, herkese hayırlı günler. Bugün sizlere elmalı devşirme pasta tarifi vereceğim. Elmalı devşirme pastamızın ilk önce pasta kısmını yapacağız, tabii ki kek kısmını. Bunun için benim burada malzemelerim 300 gram kadar unum var. 200 gram kadar burada toz şekerim var. Dileyen bunu tabii bir tık daha eksik kullanabilir. Bir tık daha fazla kullanabilir. Bir 50 gram kadarı düşürebilirsiniz. 100 mililitre, yani bir küçük çay bardağı sütüm var. Yine aynı şekilde 100 mililitre bir küçük çay bardağı sıvı yağım var. Şekerli vanilinim var bir paket. Kabartma tozum var bir paket. Burada 4 adet orta boy yumurta bulunuyor. Şimdi elmalı devşirme pastamızın kek kısmını karıştırma işlemine geçelim. Evet, öncelikle yumurtaları karıştırma kasemizin içerisine alarak işlemimize başlıyoruz. Evet, şekerimizi ve şekerli vanilinimizi de ilave edip karıştırma işlemine geçiyoruz. Evet, kremsi yoğun bir kıvam alıncaya kadar ve kendi hacminin 2-3 katı oluncaya kadar karıştırdık. Şimdi bunun içerisine karıştırmaya devam ediyoruz. Sütümüzü ve sıvı yağımızı ekleyeceğiz. Evet, sıvılarımızı karıştırdık. Şimdi unumuzun içerisine kabartma tozumuzu ilave edip karışımımızın içerisine eleyeceğiz. Şöyle kabartma tozumuzu da ilave edelim. Şöyle bir hafiften karıştıralım. Ve bunu şimdi karışımımızın içerisine eleyeceğiz. Şöyle bir karıştıralım ve çalıştıralım.
Evet, kek hamurumuz hazır. Tabi bu arada unutmadan dileyen bu aşamada içerisine bir yemek kaşığı kakao ilave edebilir. Unun ve kabartma tozuyla beraber harmanladıktan sonra da eleyebilirsiniz. Şimdi bunu kenara alalım. Elmalarını ve karamelini hazırlayacağız. Tabi yine dileyen bu şekilde tam tersinden başlayabilir. Önce karamelini, sonra elmasını, en sona da kekini de hazırlayabilirsiniz. Evet, karamel için benim burada bir yemek kaşığı tereyağım var. Dileyen margarin de kullanabilir tabii ki. Bir küçük çay bardağı suyum var. Ve bir büyük çay bardağı dolusu toz şekerim var. Şimdi bu toz şekerini tavaya alıp kendi halinde yavaş yavaş erimesini bekleyeceğim. Tabii ki kısık ateşte. Evet, şekerimizi ocağımıza aldık. Altını kısık ateşte açtık ve bekleyeceğiz erimeye başlamasını birazcık. Evet, şekerimiz yavaş yavaş gelmeye başlamış. Şöyle hafiften, çünkü yakmak da istemiyoruz tabii ki. Biraz sabır isteyen tarafı bu taraf. Yakmamaya özen gösterin. O yüzden kısık ateşte devam edin. Sadece biraz sabır gerekli. Evet, şimdi bu esnada suyumuzu 3 aşamada ekleyeceğiz. Hepsini boca etmeyin. Taş keser. Çözmesi tabii ki bayağı bir uzun sürer ve şekeriniz yanar. Evet, şimdi ikinci kısmını ve şimdi üçüncü kısmını ilave ediyorum. Yine karıştırıyorum. Görüldüğü üzere altı kısıktır. En kısık ayarda yapmanızı tavsiye ediyorum. Malzemenizin heba olmaması için. Bunu da çektirdikten sonra tereyağını ilave edeceğim. Evet, suyumuzu çektirdik. Şimdi tereyağımızı ilave ediyoruz. Eridikten sonra karamelimiz hazırdır. Kalıbımıza transfer edeceğiz. Evet, karamelimiz hazır. Şimdi bunu kenara alalım. Daha doğrusu kalıbımıza transfer edelim.
Şöyle her tarafına eşit şekilde yaydıktan sonra bunu şimdi kenara alabiliriz. Ve elmalarımıza geçiyoruz. Evet, benim burada 3 adet orta boy tatlı elmam var. Dileyen bir tık tabii ekşisini de kullanabilir ve bir elma oyacağıyla elmamızın ortasını öncelikle çıkarıyorum. Daha sonra bunun kabuğunu soyuyorum. Ve bunları böyle yuvarlak yuvarlak dilimler halinde keseceğim. Kalıbınızın büyüklüğüne göre elma sayısı artabilir veya eksilebilir. O kalıpla alakalı. Ben 28 santim çapında bir kalıp kullanıyorum. Tabii ki bu elmaların hepsini kullanmayacağım. Yaklaşık 2,5 elma gider onun içerisine. Böyle bu şekilde kestikten sonra burada bu şekilde yuvarlak dilimleyeceğim. Ben kalın dilimler yapacağım. Sizler tabii biraz daha ince dilimler de yapabilirsiniz. Böyle bu şekilde elmalarımı dilimleyeceğim. Bunları daha sonra tabii tarçına bulayacağım birazcık. Kim ne kadar severse, tarçında tabii ki sınır yok. Ne kadar çok seviyorsanız o kadar çok veya hiç. Sadece birazcık şeker de üstüne serpebilirsiniz ama gerek yok. Evet, şimdi bu elmaları böyle bu şekilde karamelimizin üzerine diziyoruz. Ve üzerine bir tık ben tarçın serpeceğim. Tamamen dediğim gibi damak zevkine göre sizler hiç serpmeye de bilirsiniz. Evet, böyle bu şekilde hazırladıktan sonra üzerine dediğim gibi çok az bir miktar ben tarçın serpeceğim. Dileyen dilediği kadar serpebilir. Elmaya tarçın inanılmaz güzel yakışıyor. Bu şekilde ve bunun üzerine tabii ki hazırladığım kek hamurumu ilave ediyorum. Bu arada fırınımı 180 derece önceden ısıttım. Yaklaşık fırından fırına değişmek koşuluyla 40 ila 50 dakika arası pişireceğim. Evet, şimdi ben bunu birkaç defa yere vuracağım. Daha sonra fırınıma göndereceğim.
Evet, elmalı devşirme kekimiz hazır. Şimdi bunu biraz soğuduktan sonra tabii ki ters çevireceğiz. Ve karamelinin sürprizini göreceğiz. Evet, beklenilen an geldi. Önce halkamızı şöyle bir çıkaralım. Hatta ikisini beraber alalım kağıdıyla. Biraz sıcak, o yüzden böyle bu şekilde alacağım. Voila. Evet, kekimiz böyle bu şekilde. Elmalı devşirme kekimiz. Karamelin içine çekti ve müthiş ötesi bir lezzet ortaya çıktı. Yumuşacık, şu andaki kokuyu hani duymanızı çok isterim. Evet, kekimiz servise hazır. Soğuttuk. Yalnız bugün tabii tadım yapamayacağım. Bunu başka yere göndereceğim için. Ama tadı gerçekten de müthiş. Yaklaşık 3 hafta önce bunun eriklisini yapmıştım. Hikayeye eklemiştim. Tarifini de vereceğim demiştim. Sadece bu seferki elmalı. Yapacaklara, yapmak isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Fikir bizden, yapması sizden. Videomuzu izledikten sonra beğenirseniz, sayfalarınızda da paylaşırsanız bizler de mutlu oluruz. Dua eder, dua bekleriz.